Trakya Türk TV ekranlarından hepinize merhaba sayın seyirciler. Haberleri sunuyoruz. Ben Gizem Öztürk. Süleymanpaşa Belediyesi Başkanı Cüneyt Yüksel, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Süleymanpaşa basına bir araya gelerek gazetecilerin gününü kutladı.
Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde belediye başkan yardımcıları ve ilgili müdürlerin katıldığı basına yemek programına Süleymanpaşalı gazeteciler yoğun ilgi gösterdi. Yemekten sonra konferans salonunda Başkan Yüksel, yaptıkları çalışmalar hakkında slayt gösterisi eşliğinde kısa kısa açıklamalarda bulundu. Daha sonra basının sorularını yanıtlamasının ardından program sona erdi.
Mensuplarımız, öncelikle her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Can yürekten de çalışan gazeteciler gününüzü kutluyorum. Öncelikle benden büyüklerime bu konuyla ilgili şükranlarımı sunuyorum. Küçüklerimize kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah her birinize sağlıklı, sıhhatli, nice nice çalışan gazeteciler günü görmeyi nasip etsin. Bu akşam davetimize icabet ettiğiniz için de size şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten birlik ve beraberliğimiz anlamında güzel bir gece. Buradan da Süleymanpaşa'da yaşayan bütün hemşehrilerimize de sizlerin aracılığıyla selam ve hürmetlerimi gönderiyorum. Bugüne kadar da mümkün olduğu kadar da siyaset mecrana çok girmeden, çünkü bize oy verenler hem CHP'li, hem AK Partili, hem İYİ Partili, hem MHP'li, hem başka siyasi partilerden bir sürü vatandaşımız bize oy verdi. Dolayısıyla söylemlerimizin içerisine girerken mümkün olduğu kadar siyasete bulaşmamaya çalışıyoruz belediye başkanlığı olarak. Biz 5 yılda yapılanı 2,5 yılda yapmışız ve 2 katından fazlasını yapmışız. Ama hala yeterli değil, 1 milyon metrekare yola ihtiyacımız var. Bu yıl içerisinde Süleymanpaşa'nın sokaklarını ve ana arterlerini bitirip çıkmış olacağız. Yani 5 yıllık süre içerisinde yapılanın 2,5 katını, yani 2 katından fazlasını yapmış, 2,5 demeyelim. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Abdullah gözüme çarptığı için Abdullah'tan örnek vereyim. Abdullah da Süleymanpaşa'nın belediye başkanı. Ertan da Çerkezköy'ün belediye başkanı. Fatih de nereden olsun? Kapaklı'nın belediye başkanı olsun. Kapaklı olmuş olsun. Ben şimdi, sen de Şarköy olmuş ol. Ben şimdi 2022 yılının elinde 1,5 milyar, 1,5 katrilyonluk Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Şimdi benim demem lazım değil mi? Ben de sizden büyüküm. Nicat'ı gel atalım, o benden de büyük. Kardeşim, ya şimdi başka şansım yok, onu söyleyeceğim. Yanlış anlarsın. Bak bir dakika, örnek veriyorum. Demem lazım değil ki, değil mi? Abdullah gel kardeşim buraya. Senin Çorlu'da ne ihtiyacın var? Acil önlem yapılması gereken, Büyükşehir tarafından yapılması gereken ne var oğlum? Söyle bakayım. Demem lazım değil mi? Erkan, Çerkezköy'de ne yapman lazım? Benden istediğin bir şey var mı? İşte Fatih Kapaklı'da ne yapman lazım? Söyle bakayım, değerlendireceğim. Nicat abi.
Şarköy'de ne yapmam lazım? Bak 2022 yılının bütçesini yapıyorum. 1,5 milyar bütçem var. 500 milyonu TESKİ'de, 1 milyar 1 milyonu Büyükşehir'de. Benden Büyükşehir'le ilgili ilçelerinizde yapmanız gereken, yapılması gereken en acil önemli yatırımlar nelerdir diye sormam lazım değil mi? Eğer adaletli bir Büyükşehir Belediye Başkanıysan.
Bir hava durumu haberiyle devam ediyor sayın seyirciler. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce yapılan uyarıların ardından Marmara Denizi'nde Poyraz etkisini göstermeye başladı. Denizde dalgaların oluşmasıyla Tekirdağ'da çok sayıda balıkçı limana dönerek teknesini rıhtıma bağladı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nce yapılan son değerlendirmelere göre Marmara Denizi'nde kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olması konusunda yapılan uyarılardan sonra Marmara Denizi'nde beklenen Poyraz etkisini göstermeye başladı. Poyraz fırtınasının etkisiyle çok sayıda küçük balık teknesi balıkçı barınağına dönerek rıhtıma bağlandı.
Bu sene iklimlerden dolayı zannedersem bu sene lodos biraz etkili oldu. Hemen ardından da Poyrazlarla şu anda mücadele ediyoruz. Allah nasip ederse havalar düştükten sonra tekrar karides avcılığına devam edeceğiz inşallah.
Zamanla.
Bu süreçte de balıkçı arkadaşlarımız teknelerinin bakımlarını yapıyorlar. Ağlarının bakımlarını yapıyorlar. İnşallah havaların kalmasıyla beraber de tekrar vira bismillah diyeceğiz Allah'ın izniyle.
Bir diğer hava durumu haberimiz de Çanakkale'den geldi. Çanakkale'de Bozcaada ve Gökçeada'ya bugün yapılması planlanan tüm feribot seferleri olumsuz hava koşulları nedeniyle iptal edildi.
Çanakkale Boğazı ve Adalar hattında deniz ulaşımını sağlayan Gestaş Anonim Şirketi, bugün Kuzey Ege'deki hava muhalefeti sebebiyle Kabatepe Gökçeada ile Geyikli Bozcaada hattındaki tüm feribot seferlerini iptal ettiğini duyurdu. Gestaş Anonim Şirketi'nden yapılan açıklamada, bugün Geyikli Bozcaada hattıyla Kabatepe Gökçeada hattında olumsuz hava şartlarından dolayı yapılması planlanan tarifeli tüm seferlerimiz iptal edilmiştir ifadelerine yer verildi. Öte yandan Gestaş, 12 Ocak Çarşamba günü Geyikli Bozcaada hattındaki tüm feribot seferlerinin de iptal edildiğini duyurdu.
Geçtiğimiz günlerde Çanakkale'deki feci trafik kazası haberini aktarmıştık sizlere sayın seyirciler. Bugün kazanın güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Otomobil sürücüsü olan Birkan Google'un aracından inerek yakıt aldığı görüldü kameralarda.
Kaza saat 1.30 sıralarında Biga Çanakkale Karayolu'nun 15. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Çanakkale yönünden Biga istikametine giden Birkan Google idaresindeki otomobil, ilçeye 15 kilometre mesafede bulunan bir akaryakıt istasyonundan Biga istikametine gitmek üzere ana yola çıkan tıra yandan çarptı. Kazada otomobil sürücüsü Birkan Google'la birlikte toplam 5 kişi otomobilde sıkışarak feci şekilde hayatını kaybetmişti.
Kazadan kısa bir süre önce bir petrol istasyonundan yakıt alma görüntüleri ortaya çıktı.
Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinde 4 katlı bir apartmanın çatı katında yangın çıktı.
Edinilen bilgiye göre Kahya Mahallesi Malkara Caddesi'nde 4 katlı bir apartmanın çatı katında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Alevleri fark eden vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Yangında çatıda maddi hasar oluştu.
Pes dedirten bir haberle devam ediyoruz. Pazarda bir vatandaşın parasını çaldığı iddia edilen 3 kadın polis tarafından üstleri aranmak istenince soyunmaya başladı. Polis ekiplerine güçlük çıkaran kadınlar daha sonrasında ise yerde buldukları cam şişeyi kırarak polisleri tehdit etti. Yaşanan olay sonrasında her zaman olduğu gibi kargaşadan faydalanan kadınlar kayıplara karıştı. O anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerasına işte böyle yansıdı.
Olay geçtiğimiz günlerde öğle saatlerinde Beylikdüzü Adnan Kahveci Mahallesi'nde bulunan bir pazarda yaşandı. İddiaya göre bir vatandaşın parasını çalan kadınlar hırsızlık yaptığı fark edilince sözlü tartışma çıkarttı. Duruma müdahale eden polis ekipleri kadınların üstünü aramaya çalışınca kadınlar soyunmaya başladı. Sokak ortasında yarı çıplak vaziyette bağıran kadınlar, polislerin üstlerini arama konusunda ısrar etmesi üzerine yerde buldukları cam şişeyi kırarak ortalığı birbirine kattı. Cam parçasıyla yanlarına yaklaşmaya çalışan polisleri tehdit eden kadınlar dakikalarca polisleri oyaladı. Daha sonrasında ise çıkardıkları kargaşadan faydalanan kadınlar kayıplara karıştı. Yaşanan o anlarsa çevredeki bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Avcılar'da inşaat alanındaki çalışma sırasında göçük meydana geldi. Göçük altında kalan iki işçiden biri itfaiye ekipleri tarafından kurtarılırken diğer işçi ise 3 saat sonra ölü olarak çıkarıldı.
Olay saat 14 sıralarında Avcılar Merkez Mahallesi Talimhane Sokak'taki bir inşaat alanında yaşandı. Edinilen bilgiye göre inşaatın temel kazma sırasında yaşanan toprak kayması nedeniyle göçük meydana geldi. Yaşanan olayda iki işçi toprak altında kalırken diğer işçiler ise durumu 112 acil servisine bildirerek yardım istedi. İhbar üzerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine sevk eden itfaiye ekipleri İsa Eyce isimli işçiyi kurtararak ambulansa teslim etti. İlk müdahalenin ardından Eyce, Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Toprak altında kalan diğer işçi Cemal Eker'in ise itfaiye ve AFAD ekiplerinin çalışmasıyla yaklaşık 3 saat sonra cansız bedenine ulaşılarak cesedi çıkarılabildi. Savcının incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere işçinin cesedi Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Duvarın betonu dökülürken yandaki toprağın kayması sonucu iki işçimiz altında kalmış. Bir tanesi çıkarıldı. Sağ hastaneye kaldırıldı. Diğerinin içinde çalışmalar devam ediyor. Şu an için olay da açık aşikar olduğu için çok fazla teferruatlı bir bilgiye de gerek yok sizlerin de gördüğü gibi. İnşallah yaralı olarak çıkarılır diye düşünüyorum. Hastaneye giden iyi olduğu söylendi.
Göçük altında olan şu an.
Göçük altında çıkarılan iyi olduğu söylendi. Hastaneye götürüldü. Şu an en son bilgi daha alamadım. Ambulansla hastaneye götürdükleri için iyi olduğunu söyledi arkadaşlar.
Son bilgi iki kişi altında kalmış. Biri hastanede, diğeri de hala çıkarılma çalışması devam ediyor.
Diğeri de çıkarılıyor.
Trakya Türk TV haberlerini izlediniz. Yayın akışımız hava durumuna devam ediyor. Bizden ayrılmayın.